İstersen bana vurabilirsin. Beni cezalandırabilirsin. Ama lütfen annem hakkında kötü bir şey söyleme. Yatağımı ıslatmamda benim annemin suçu ne?
Endişelenme. Benim Pari ablan. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Bana güveniyorsun değil mi?
Evet, sen benim güvenebileceğim tek kişisin.
O halde. Hadi bir an önce hazırlanmaya başla. Gerisini ben hallederim. Hı?
Çok iyisin Pari ablacığım. Biliyor musun, senin için Tanrı'ya dua ettim. Yemin ederim.
Sen de iyisin. Bu yüzden her şeyin iyi olduğunu düşünüyorsun. Ama bunları konuşmanın sırası hiç değil. Diğer kıyafetlerini de al. Seni banyoya götüreceğim. Hı? Acele et. Ne sanıyorsun Bondita? Seni koruyacağımı mı? Hayır, seni kaçıracağım. Çünkü ben iyi bir abla değil, kötü bir ablayım. Anladın mı?
Bu kadar yeter.
Lütfen biraz daha alın. Yiyin. Yiyin efendim.
Bana da yemeğimi getirecek misin Bihari?
Hemen efendim.
Ellerini yıka. Ellerini yıka. İngiliz erkeklerinin neden tembelleştirici yiyecekleri yediğini anlayamıyorum.
Siz de benim aldığım kokuyu alıyor musunuz?
Ha? Aklında sadece tuvalet varsa kokusunu alırsın. Ve hatta her yerde onu görürsün.
Banyo hakkında konuşmak ve yemek yerken kokudan bahsetmek gerekli miydi? Sabahtan beri devam ediyor. En azından kahvaltı ederken ara veremez misin?
Bu şey kokuyor. Kendiniz bakın.
<coughs> Bihari, götür şunu hemen. Hepimiz kokudan fenalaşmadan önce.
Hiç de bile. Herkes görsün istedim. Biri bunun üstüne tuvaletini yaptı.
Ne? Kim böyle bir şey yapmış olabilir? Hiç utanması yok mu? Buradaki herkes yetişkin.
Yetişkin değil. Bunu yapan genç biri.
Ortalığı karıştırma Batuk. Bunu bize kimin yaptığını söyle.
Kim olacak? Siz de tanıyorsunuz. Bondita yaptı. Bunu yapan o.
Batuk, yalan söylüyorsan cezalandırılırsın.
Neden yalan söyleyeyim abi? Hatta kokusunu gizlemek için senin en sevdiğin parfümü de sıkmış üstüne. Kokusunu sen de almıyor musun?
Sen neye bakıyorsun öyle?
Efendim?
Götür hemen şunu.
Sen hemen hazırlan. Ben de ıslak yorganı ve çarşafı yıkayayım.
Onları nasıl yıkayacaksın ki? Çünkü ben onları pencereden dışarı attım.
Ne? Attın mı? Sen ne yaptın Bondita? Şimdi herkes öğrenecek. Tanrım, onu sadece sen kurtarabilirsin.
Gelin! Hemen buraya gel.
Galiba herkes öğrendi. Ne yaptın sen Bondita? Şimdi nasıl düzelteceğim? Seni nasıl kurtaracağım?
Gelin! Buraya gel.
Gidelim.
Çoktan sabah oldu ama lamba hala yanıyor. Söndürsem iyi olacak. Yoksa teyzem bunu görürse bana bağırır. Beni azarlar. Neden bu kadar yüksekte ki? Ah!
Tatlım, yeni geline bunu nasıl yaparsın?
Saçını açarak ve bir çelenk takarak mı Sorab'ı etkileyeceksin? Sorab'ın yanındayken dikkatli olacaksın, anladın mı? Sorab sana yaklaşırsa sen uzaklaşacaksın. Seninle konuşmak isterse sessiz olacaksın. Ne pahasına olursa olsun Sorab'dan uzak duracaksın. Anladın mı?
Yapacak işlerim var benim. Annemin yardıma ihtiyacı vardır.
İşte sevgili gelininiz de geldi. Bayan Bondita. Neden sonda Mine ablanın arkasına saklanıyorsun? Yatağını ıslatırken utanmadın mı? Şimdi neden yüzünü göstermeye utanıyorsun ki?
Evet. Her zaman seni soracağın sorular olurdu. Şimdi sana bir soru sorulduğunda neden fare gibi onun arkasına saklanıyorsun? Çekil! Konuş. Hadi. Küçük dilini mi yuttun yoksa?
Bana yaklaşma. Ben çok kirliyim. Eğer bana dokunursan sen de kirlenirsin. Bu yüzden beni uzaktan cezalandır.
Gelin!
Triloçan amca, Binoy amca. Anirudh, lütfen onu affedin. Bondita'nın büyük bir hata yaptığını biliyorum ama sonuçta o bir çocuk. Lütfen ona bağırmayın. Bu kadar ağır bir cezaya dayanamaz.
O mu çocuk? Tabii tabii tabii. Çocuk ha? O artık 8 yaşında. Onun gibi evli bir kadın nasıl böyle bir şey yapmaya cesaret eder? O bu evin saflığını bozdu. Bu evde bir mabet var. Burada ibadet ediyoruz. Her gün saygımızı göstermiyor muyuz? Sense evin içine ışık yerine karanlık saçıyorsun. Hem sağ el evi temizliyor, sol el her yere pislik saçıyor. Her yeri kirletiyor. Her zaman bunu yapıyor. Tanrım, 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 ah Tanrım. Senden alçak gönüllülükle özür diliyorum Tanrım. Burayı temizleyin hemen. Bu evin her köşesini temizleyin. Bunun bastığı her yeri, dokunduğu her şeyi. Ama hepsinden önce bu saf olmayan kızı temizlemelisiniz. Onu iyice temizleyin. Böylece artık kirini bu evin hiçbir yerine yayamaz. Bir şey daha. Her şey temizlenene kadar kimse bu evden dışarı çıkmayacak.
Tuhaf. Biri dünyadaki bütün kadınlar için umumi bir banyo inşa etmek istiyor. Ancak kendi karısının tuvaleti kullanmak yerine kendi yatağını ıslattığını fark edemiyor. Çok tuhaf değil mi?
Öyle olsun.
Oo, sen temizliğimizi kabul et. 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 Oo.
Hatta kokusunu gizlemek için senin en sevdiğin parfümü de sıkmış üstüne.
İçinin parçalandığını görebiliyorum Anirudh. Ama biraz daha bekle ve gör bak. Her şey nasıl daha da paramparça olacak.
Bırak! O kirli ellerinle bana dokunmaya nasıl cüret edersin sen? Artık bir şeye dokunduğunda kirleneceğini bilmiyor musun? Sen kirlisin ve beni de kirlettin.
Eğer elini tutmasaydım düşüp yaralanabilirdin. Ve ben bu duruma çok üzülürdüm.
Düşseydim daha iyi olurdu. Yaralanmak umurumda bile değil benim. Ölsem bile daha iyiydi. Ne diye bana dokundun ki? Dokunmanın beni kirleteceğini ve bir günahkar yapacağını bilmiyor musun?
Amca, ben onunla konuşurum.
Hayır, hayır! Ne konuşacaksın ha? Yalanlarını mı dinleyeceksin? Annen sana hiçbir şey öğretmedi mi? Ha? Seni buraya göndererek bizi kandırdı. Annen bir yalancı.
Lütfen annem hakkında böyle konuşma. Onun ne suçu var? Hem annemle sen kendin de tanışmıştın. Onu sen de tanıyorsun. Lütfen amcama onun iyi biri olduğunu söyle. Bana annemin kimseye ihanet etmeyeceğini söylemiştin. Bu sadece benim hatam. Beni cezalandırabilirsin. Annem hakkında kötü konuşursan öfken yatışır mı peki, söylesene. Yani bu beni saf biri yapar mı? Ben kötü biri olabilirim amca. Ama annem kötü biri değil. Hiç olmadı. Annem düşündüğün gibi kötü biri değil amca.
Efendim.
Ne var? Ne istiyorsun?
Efendim ben... Bunu nasıl söylesem? Söylemeye cesaretim yok. Bunu görmek Sayın Avukat Bey'i çok öfkelendirebilir efendim.
Ah. Bu senin avukatlık diploman değil mi Anirudh? Artık bu ne işe yarayacak? Londra'da avukatlık yapmak istemiyorsun. Bu altın madalya sertifikasının bu işe yaradığını düşünmüş olmalı. Söylesene. Tanımadığın birine güvenerek büyük bir hata yaptığının farkında mısın merak ediyorum. Bana sorarsan bu kızla evlenerek hayatının en büyük hayalini mahvettin sen, bir avukat olma hayali.
Sen onunla evlenerek sadece sertifikanı değil, itibarını da yitirdin. Sertifikadaki bu lekeler bir zamanlar kariyerini kendi ellerine mahvettiğini sana sonsuza kadar hatırlatıp duracak. Sonsuza kadar. Aferin. Aa. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.